Basınımızın güzide mensupları, kıymetli yol arkadaşlarım. Türk Eğitim-Sen Aksaray Şubesi olarak düzenlemiş olduğumuz Orta Avrupa, Büyük Orta Avrupa turuna hoş geldiniz. Biz bu turu düzenlerken yönetim kurulu olarak karar verirken bir otobüs olarak olacağımızı düşünmüştük. Ama yoğun bir ilgi oldu. Üç otobüs olarak yola çıkacağız. Bulgaristan, Sırbistan, Slovakya, Macaristan, Avusturya ve Çekya olmak üzere toplam altı Avrupa ülkesi ve yedi sekiz tane değişik şehir gezerek tekrar yurdumuza döneceğiz. Bu arada şunu da söylemekten asla vazgeçmeyeceğiz. Tuna boylarında bizim atalarımızın izi vardır. Biz de aynı yoldan yürüyeceğiz. Bir diğeri de şu, Türk Eğitim-Sen, Türkiye Kamu-Sen sadece bir sendika değildir. Aynı zamanda ciddi sivil toplum kuruluşudur. Bizim milli hassasiyetlerimiz vardır. Türkiye Cumhuriyeti bizim için her zaman önceliklidir. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.